Arkadaşlar merhaba. Su kabağı işleme sanatımızda en önemli unsurlardan bir tanesi de elektrik tesisatımızdır. Elektrik tesisatımızdaki kablo uzunluğu, arapuar, fiş, duy gibi malzemelerin birbirlerine bağlantıları çok büyük önem arz etmektedir. Videoda gördüğünüz gibi açık uçlu kabloların bütün bağlantılarda lehimle desteklenmesi çok önemlidir. Lehimle desteklenmeyen kablolar zamanla deforme ya da şase yapma gibi durumlar oluşturabilir. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aldığımız ya da kendimiz yaptığımız elektrik tesisatlarında bu kritere çok büyük önem göstermeliyiz. Unutmayalım ki su kabağı işleme sanatımız altlık, elektrik aksam ve kaide ile konsept bir üründür ve son alıcıya en mükemmel bir şekilde ulaşmalıdır. Hoşça kalın.